Mahsun 15 yaşındaki Bade İşçil'i nasıl tavladı? Her şey Barış Manço'nun cenaze töreninde başladı. Aşkın kahramanlarından biri, o dönem yaşadığı aşklarla gündemden düşmeyen Mahsun Kırmızıgül, diğeri ise henüz 8. sınıf öğrencisi olan Bade İşçil'di. 99'da hayatını kaybeden Barış Manço'nun cenazesinde binlerce seveni vardı. Ama 14 yaşındaki Bade hüzünlü bakışları ve duru güzelliğiyle kameraların ilgisi çekmişti. Herkes bu kızı gösteriyordu birbirine. İddiaya göre çocuk yaştaki Bade, Kırmızıgül'ün de ilgisini çekmişti. Söylenenlere göre Mahsun ne yapıp edip bu kıza ulaşmıştı. İlişkileri başladığında onun henüz 15, Mahsun'un ise 30'unda olduğunu Bade yıllar sonra itiraf etti. Başka kimse inanamadı ama bir süre sonra Bade, Barış Manço'nun cenazesinde ağlayan kızdan Mahsun'un liseli aşkına terfi etmişti. Aralarında 15 yaş fark olan sevgililer, Bade'nin okul hayatını tehlikeye atmamak için özel bir çaba sarf ediyordu. Mahsun'un 3 yıl boyunca, yani Bade 18 yaşına basana kadar herkesten köşe bucak sakladığı, yakın çevresine de evleneceğim kız diye tanıttığı Bade ilk kez lise mezuniyetinde görüntülendi. Dalışa meraklı sevgilisi için Mahsun'un mezuniyet hediyesinin Maldivler tatili olduğu konuşuluyordu. Kamuoyunda zaman zaman eleştirilen, Bade'nin de sonrasında hayatımın en travmatik dönemiydi diyeceği o ilişki için yaptığı ilişkimizin başında aramızda yanlış bir şey olmadı. Mahsun zaten sürekli turnede veya stüdyodaydı. Ben 18'e girince de yanlış bir şey yapmadık açıklaması ise manidardı. 7 yıl süren ilişki her ne kadar Mahsun'un aldattığı iddiasıyla bitti dense de İşçil, ilişkimiz çok yoğundu. Biz evli olsak ve hamileyken sancılarım tutsa beni hastaneye kim götürecek diye düşündüm ve ayrıldım sözleri gerçeği anlatmıştı. Bade'nin ilişkinin ardından yaptığı itiraflarsa magazin tarihine geçecekti. Mahsun benim hayatıma giren ilk erkekti diyen Bade, bizimki Doğu ile Batı'nın kültür farkıydı. Bana göre kadınlar erkeklerle aynı ortamda rahatlıkla konuşup hareket edebilirdi. Mahsun'a göre ise erkeklerin yanında daha hanım hanımcık olmam gerekiyordu diyor ve ekliyordu. Sosyetede her yemeğin çatal bıçağı ayrı olur ama doğulu bir insan için çatal bıçak ayrımı yok. Ben de Mahsun'la büyüdüğüm için onun gibi doğulu oldum. Mesela lahmacunu çatal bıçakla yerken Mahsun bana elle yemeyi öğretti. Bu açıklamaların en bombası ise Mahsun'dan sonra artık lahmacun yemiyorum. Batılı bir kızdım ve özüme döndüm sözleri oldu. Peki siz bu sansasyonel ilişki için ne düşünüyorsunuz?